Denizli Metropol'den merhaba. Bugünkü programımızda Fotoğrafların Dili Olsa programında e, DEKEV'e öncelik yapacağız. DEKEV bin dokuz yüz doksan sekiz yılında, pardon bin dokuz yüz doksan altı yılında kuruldu. İlk kurucusu başkanı Nursel Ozaner idi. Nursel Ozaner'den sonra bin dokuz yüz doksan sekiz yılında on beş yıllık başkanlık sürecini yapan Bekir Urganlıoğlu devam etti. Bu zaman zarfında DEKEV e, bayağı yol kat etti. Kendi binasını da yapmıştı ve şu anda da e, çalışmalarını devam etmektedir. Bu ilk kurulduğu zamanlardaki yönetim kurulu da çalışma yapan arkadaşları sizlere tanıtmak istiyorum. Ufuk Semerci Albas, Ferit Kaşıkçı, Bekir Urganlıoğlu, Osman Erdemir, Esat Bozbıyık, Adalet Dingil. Tabii bu ilk kuruluştan sonra e, bu arkadaşların bir kısmı e, DEKEV'den ayrıldılar. Şu anda zannedersem e, bir kişi kaldı. E, bu DEKEV'i kurulmasından sonra on beş yıl görevi yapan Sayın Bekir Urganlıoğlu da on beş yıldan sonra e, başkanlığını bıraktı. DEKEV denizde bulunan e, dışarıdan gelen talebeleri yurt sorunu halletmekti. Bu yurtta onları e, hem yatıp kalkma, yeme ve içme gibi ihtiyaçlarını karşılamak için kurulmuş bir kuruluştu. Ve bu kuruluş hala da e, işlevini e, devam etmekte. DEKEV'i Deniz'deki önde gelen iş adamları kurdular ve kendi gayretleriyle beraber ve bunun içerisinde de tabii e, yardımsevenlerden yaptıkları katkılarla beraber bu vaziyete geldiler. Bu katkılar hala devam etmekte. Kendilerine başarılar diliyorum. Tabii şimdi e, hep e, yardımsevenlerden yardım beklemek olmuyor. Onun için zaman zaman DEKEV Yönetim Kurulu Çamlık'ta e, piknik yemekleri düzenleyip e, yer verdiler. Ve bunda da gayet başarılı oldular. Zaman zaman biz de tabii bu pikniklerine biz de katılmıştık. Katılım tabii ki çok oluyordu. Çünkü e, bu işin içerisinde bulunan Denizli'nin önde gelen iş adamlarıydı. Bu iş adamları her biri en azından e, yüzlerce kişiyi kendi bünyesinde toplayan kişilerdi yani. Bu fotoğraftaki genç, yakışıklı, dinamik genci tanıyabildiniz mi? Lütfen iyice bakın. Biraz daha yakından bakın. Biraz daha tanıyacaksınız. Kendisi hala aynı dipkin biçimde hayatını sürdürmekte. Tanıyabildiniz mi? Biraz zorlayın kendinizi canım. Peki ben size söyleyeyim. Mustafa Baysal. Mustafa Baysal bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Ahmet Özsay tarafından kurulan OFAS Ampul Fabrikası'nın ikinci sahibi oluyorlar. bin dokuz yüz seksen yılında babasıyla beraber OFAS Far Fabrikası'nı e, alan, ampul fabrikasını alan Mustafa Baysal burada iki yıl bir hizmet verdiler. Bu iki yıl içerisinde kendisiyle beraber fabrikanın bahçesinde, yani kamelyasında yorgunluk atarken görmektesiniz. OFAS ampul fabrikası o zaman e, Türkiye'de imal edilen yerli otomobillerin bütün e, far aksesuarlarını yapmak için kurulmuş bir fabrikaydı. Fakat ne yazık ki uzun ömürlü olmadı. Yani e, Türkiye sahip çıkmadı daha doğrusu. Ve ampul satışları da e, gerekli e, yükselişi yakalayamadıkları için e, OFAS fabrikası kapandı. Ondan sonra orası tekstil firmalarına dönüştü. Şimdi tabii OFAS far fabrikası demek gerçekten de e, Denizli için mükemmel bir işti. Fakat ne yazık ki bu yapılan bütün çalışmalar e, verimini veremedi. Zannedersem e, tabii diğer illerde de kaç tane vardı e, Türkiye genelinde fa- fabrikası. E, belki de e, onların yanında e, kendini gösteremedi. Tabii üzü, üzücü bir durum bu. Keşke şimdi olsaydı e, yurt dışına dahi e, ihracat yapabilirlerdi. Şimdi böyle bir fabrika Denizli'de kazanılması gerçekten de güzel bir işti. Fakat e, kimse elinden tutmadı.
Ya tutmayınca da e, kime satış yapacaksın? İş olacak ki üretim yapacaksın. Bu üretimde satışı yapacaksın. Satışı artıracaksın. Burada tabii e, elinden tutmayanları ayıplıyorum ben şahsen. Yani o devirde. Yazık oldu diyorum. Keşke hep böyle destek versek. Destek vermediğimiz için maalesef fabrikalar bu şekilde teker teker kapandı. Kendisi iş konusunda gayet disiplinli bir insandı. Babasından devraldığı, mesela sporu çok severlerdi. Spor denince onun için her şey dururdu yani. Bazen görüşme ve konuşmalarımızda Denizlispor'dan laf atıldığı zaman o artık A'dan Z'ye kadar Denizlispor'un her şeysini anlatırdı. Tarihçesini çok iyi biliyordu kendisi. O bir Denizlispor hastasıydı. Gelelim diğer bir fotoğrafımıza. Denizli olup da Metin Özkardeş'i tanımayan yoktur. Metin Bey babası gibi çok hayırsever bir insandı. Gençti, dinamikti. Deniz'de bulunan Yardımseverler Derneği'nin mihrabıydı kendisi. Ne zaman bir yardım olsa Metinciğim hemen şunu şunu hallet. O hemen bütün sanatkarları, orkestrasını, her şeysini hazırlar, Denizli'ye getirirdi. Ve birçok gecelerde onun ismi vardı. Allah rahmet eylesin kendisine. Deniz'de kurulan bu Tofaş bayisinin de e, her yeni model çıktığında mutlaka güzel bir tanıtım yapardı kendisi. Bu tanıtımda işte kokteyl yapar, arabaları süsler, Denizli'nin e, bütün efradını oraya toplar, müşterilerini toplar ve her biriyle de ayrı ayrı ilgilenen bir insandı. Kendisi çok sempatikti. Çok güler yüzlüydü. Ve bu fotoğrafta da size Metin Özkardeş, rahmetli Gaffar Hocam ve Raşit Özkardeş İlkokulu'nun o zamanki müdürü olan Hidayet Vural'la beraber yeni yapılan, e, yeni bir araç olan Tofaş'ın yeni bir modelini tanıtırlarken çekilen bir hatıra fotoğrafı. E, tabii şimdi o zamanlar e, gerçekten e, sanki ekmek kuyruğu gibi araba kuyrukları olurdu. Herkes ismini yazdırırdı. Parasını, nakdini verirlerdi ve ondan sonra sırasını beklerlerdi. Ve birçok dostum da ya Cengiz sen tanıyorsun, bizi biraz öne alsın, bizim arabaya ihtiyacımız var diyenler oldu. Ve neticede tabii arabalar e, zamanda teslim edilirdi. Ama üç ay, ama dört ay, ama beş ay içerisinde. Bu sadece Tofaş değil. Renault'daydı böyleydi. Renault'da da mutlaka sıralar vardı. Fakat şimdi bakıyorsun ki e, Türkiye'de sadece Türk arabaları değil, tabii hepsi de montajlı. E, diğer yabancı arabalar da gelmeye başlayınca e, bu otomobil sıkıntısı gerçi hala da devam ediyor. Gözlediğim kadar. E, fakat tabii o zaman millette bir e, Tofaş tutkunluğu vardı. Bilhassa Murat arabaları çok revaçtaydı. Şimdi bile e, Murat arabalarından arayanlar çok oluyordu. Eskileri dönmek için. Şimdi Raşit Özkardeş, ben e, hemen hemen bin dokuz yüz elli beşten itibaren bayram yerini çok iyi tanıyan bir insanım. Yani ilkokula gitmeden önce orada babamın köfteci dükkanı vardı kale içerisinde. Hemen hemen e, haftada birkaç gün gider gelirdim. Ve bu arada da Raşit amcanın orada bir dükkanı vardı. E, tarım ilaçları, e, pardon tarım ilaçları değil, makineleri, e, kamyonlar satış yeri vardı orada kendisinin bayram yerinde. E, oradan hatırlıyorum kendisini. E, ve ondan sonra e, bundan sonra kendisi tabi o yerler dar gelince e, üçgendeki yere yeni bir bina yaptılar. O yeni binada e, gayet güzel ve nezih bir yerle işlerini oradan e, takip ettiler. Ve e, rahmetli Raşit Özkardeş'in e, bir büyük oğlu da vardır. Nail Bey, Nail Özkardeş. Onun da İzmir'de ve diğer illerde e, çok güzel otelleri de var kendisinin. Kendisi de çok başarılı, Türkiye'nin sayılı zenginlerinden olan ve başarılı bir insandı. Ve kendisi hala da işin başında durmakta. Şimdi Özkardeş'in e, tabii e, kız, kızı da vardı. E, Özkardeş'in kızı e, Ali Cilloğlu'yla evliydi. Ali Cilloğlu'nun e, o zaman kale içerisinde e, çok mükemmel bir iş yeri vardı. Ben çocukluğumda e, o iş yerini hayranlıkla izlerdim. İki katlıydı böyle. Merdivenlerden çıkıyordunuz. Yani deniz öyle iki katlı bir iş yeri pek e, bilhassa kale içerisinde bulmak mümkün değildi. Zannedersem o iş yeri de e, Rumlardan kalma bir iş yeriydi. Ama çok mükemmel dizayn edilmişti. Fakat zaman zaman bakıyorum o iş yeri e, artık eski hesabını kaybetmiş.
E, şimdi Raşit Özkardeş e, hayırsever bir insandı. Kendi adına, işin adına e, okullar yaptırmıştır kendisi. Ve ondan sonra da tabii bu iş yerini e, artık oğlu Metin Özkardeş'le beraber devam ettirdiler. Metin abim de ömrü maalesef uzun olmadı. O vefat ettikten sonra e, iş yerleri e, artık tabii çalıştıracak insan olmadığı için mecburen başka bir firmalara e, oralarını devrettiler. Ve böylece Tofaş'ta e, hatıralarıyla kaldı.